Hoş geldiniz. Sevilay Hanım, misafiriniz var.
Kim?
Merhaba.
Merhaba. Sizi nereden tanıyorum?
Rüçhan Hanım'ın arkadaşıyım. Müjgan ben.
Yok, oradan değil.
Belki Adnan Bey bahsetmiştir benden.
Sanmıyorum. Sanki sizi başka bir yerden hatırlıyorum gibi. Neyse, ayakta kaldık. Buyurmaz mısınız, size bir şeyler ikram edeyim?
Yok, bir şey içmem. Fazla vaktinizi almayacağım.
Teşekkürler Ayla. Evet.
Adnan Bey'in bir emaneti varmış sizde. Ben onu almak için geldim. Kendisi gönderdi beni.
Kim olarak?
Nasıl yani?
Yani neyi oluyorsunuz Adnan Bey'in?
Bir arkadaşıyım.
Arkadaşsınız demek. Adnan'ı polis arıyor. İki kere geldiler buraya. Savuşturdum. Nerede olduğunu bilmediğim için. Ama şu an anladığım kadarıyla Adnan sizinle.
Niye arıyormuş polis Adnan'ı?
Hem mali hem de asayiş polisi arıyor kendisini. Kartal'ı öldürmeye teşebbüs etmiş. Artık ne yaşadılarsa aralarında, yani öldürmeyi düşünecek kadar.
Siz tanıyor musunuz Kartal'ı?
Çok iyi tanımıyorum.
Demek öldü diye üzüldüğü Kartal'mış.
Söyleyin kendisine, üzülmesin. Kartal ölmemiş. Ama ciddi zarar vermiş ki polis peşinde.
Mali polis de geldi dediniz.
Adnan Bey'in sicili pek parlak değil. Her şubede bir kaydı vardır kesin. Ne o? Bir korktunuz. Sanırım ilişkiniz basit bir arkadaşlıktan daha fazlası.
Sevilay Hanım, ben şu emaneti alıp gideyim.
Eğer Adnan Bey'i yanınızda saklıyorsanız sizin de başınız büyük dertte.
Emaneti alabilir miyim?
Biraz bekleyeceksiniz yalnız.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben gideyim. İyi günler.
İyi günler. Ayla! Az önce gelen kadını tanıyor musun?
Evet. Rüçhan Hanım'ın en yakın arkadaşı.
Ben ondan bahsetmiyorum. Daha başka ne biliyorsun hakkında?
Ne soruyorsunuz?
Sen benim sorularıma cevap ver. Gerisi seni alakadar etmez.
Söyledim ya, Rüçhan Hanım'ın en yakın arkadaşı. Ama çok güzel kadın değil mi? Eski Türkiye güzeliymiş.
Ben Adnan Bey'le ne alakası var onu soruyorum.
Ha. Adnan Bey gençliğinden beri Müjgan Hanım'a deliler gibi aşıkmış.
Senin yaşın yetmez bunu bilmeye, uydurma.
Vallahi ben Rüçhan Hanım'la Müjgan Hanım'ın bu konuyla ilgili muhabbetlerine çok tanıklık ettim. Hani siz Adnan Bey'le evlenmeyi düşünüyorsunuz ya. Boşuna heves etmeyin diye söylüyorum.
Hadsiz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.